Balıkesir Valiliği orman yangınlarının önlenmesine ilişkin alınan yeni kararları yayımladı. Alınan kararlar ile ilgili yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. İlimizde hava sıcaklıkların yüksek seyretmesi nedeniyle mevsimsel ve insani faktörlere bağlı olarak ormanlarımızda oluşabilecek yangın riski göz önünde bulundurularak valiliğimiz tarafından alınan 29 Temmuz 2021 tarihli ve 2021, 2 sayılı, 2 Ağustos 2021 tarihli ve 2021, 3 sayılı kararlar ile orman alanlarına ilişkin bazı kısıtlamalar getirilmiştir. Hava sıcaklıkların devam etmesi, ilimizin geniş bir orman alanına sahip olması ve diğer hususlar değerlendirilerek alınmış olan tedbirlerin sürdürülmesinin gerekli olduğu sonucuna varılmıştır. Buna göre 29.07.2021 tarihli ve 2021 2 sayılı karar ile getirilen, bütün orman alanlarına giriş ve çıkış yasağının, anız ve bitki örtüsü yakılmasının, düğün ve benzeri organizasyonlarda havai fişek, dilek balonu gibi yakıcı madde kullanılmasının yasaklanmasına ilişkin uygulamanın 1 Ekim 2021 tarihine kadar sürdürülmesine, 02.08.2021 tarihli ve 2021 3 sayılı karar ile getirilen, il genelindeki bütün mesire yerleri, piknik alanları, tabiat parkları ve milli parkların içindeki tüm alanlarda mangal, semaver, kamp ateşi, piknik ateşi ve kontrollü ateş yakılmasının yasaklanmasına ilişkin uygulamanın 1 Ekim 2021 tarihine kadar sürdürülmesine, İl genelindeki bütün ormanlık alanlarda ve bu alanlarında çevresinde drone, İHA ve benzeri diğer hava araçlarının uçurulmasının süresiz olarak yasaklanmasına. 4. Kaymakamlıklar, İl Jandarma Komutanlığı, İl Emniyet Müdürlüğü, Orman Bölge Müdürlüğü ve Doğa Koruma ve Milli Parklar Bölge Müdürlüğü ile sorumluluğu bulunan diğer kurum ve kuruluşlar tarafından kuralların uygulanması konusunda gerekli tedbirlerin en üst seviyede alınmasına, kontrol ve denetimlerin titizlikle sürdürülmesine. Bu tedbir ve yasaklara uymayanlar hakkında 6831 sayılı Orman Kanunu, 2872 sayılı Çevre Kanunu, 5326 sayılı Kabahatler Kanunu ile ilgili diğer mevzuat hükümlerine göre işlem yapılmasına karar verilmiştir.